Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle efsane video ile karşınızdayız. Bugün The Twins oynuyoruz. Videoya abone olmayı ve yan işaretini, yani zil işaretine tıklayıp beni destekleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar biraz bağırdım. Neden? Sence neden oğlum? Dışarıdan çok ses geliyor, bir daha kapıyı açıp kapadım. Neden sence oğlum? Neyse al al. Al, utanma. Al. Hızlı versiyon yapacağım. Abi oha ya. Şuraya atlayacağım. Abi atlanılmıyor. Öldük mü? Cidden öldük. Abi nasıl ölüyoruz? Hiçbir fikrim yok şu an. Düşerek ölüyoruz. Abi speedrun yapıyordum. Tamam, gereksiz. Çabuk. Tamam. Çabuk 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 çabuk. Of. Ne yapıyorum? Şu an hiç anlamadım. Aa. Çıkmıyor ya bu dolaplardan. Abi bu ne ya? Aa, oha, en önemli şey var. Abi ya. Biz onu mal gibi düşürdük. Oğlum ver şunu. Aa, hayır, çok atladım. Aa, çok kötü ölüyoruz la. Pratikte ölmek de olmaz yani. Kardeşim. Hayır. Hah, tamam. Düşüyordu ya. Öf, kendimi bir an salak hissettim. Sinirlendim be. Ula düşürüyorduk. Elimizden gidiyordu. Tamam, okey. Tamam. Aldım seni. Şimdi örümceğin yanına gidip, ay sineğin yanına gidip bir şey yapacağız. Hemen şu depo gibi yere gideceğiz. Burada zıplamak yok, anlaşıldı. Tamam, şuraya hop eğil, tamam son anda. Hop tamam. Okey okey. Sıkıntı yok. Hadi gidelim.
Tam dibi. Abi abi abi. Şey gitti. Aa, gitti de oraya. Bir daha ineceğiz. Altta böcek gibi bir şey var ama. Sinek var işte de. Abi onu nasıl alacağız? O sinek gelir. Oğlum bir daha mı? Aksiyona mı kapılacağız? Oğlum alamıyor muyuz? Abi. Alacağım. Onu alacağım. Aa gelme gelme. Buraya gelemiyor. Sanırım. Güzel. La kafan sıkışacak. Kill. Şşt, git. Bak git ödeşiriz oğlum. Anahtarını alırım. Sene. Oh. Kurtulduk ya. Git evine. Aa, ayıptır ya. Hop güzel. Tamam. Tam bu yükselsin. Evet. Güzel. Şimdi sağ salim döndük. Güzel o çarkı koyduk. Mutluyuz. Tek de çarkı koyduk valla. Oha. Hop lütfen. Lütfen. Aa, hayır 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 hayır. Hayır hayır tamam. Okey. Ama orada anahtar var. Böceğin şeyini kapatmamız lazım ki gelmesin. Tamam güzel gittik şu anlık. Hadi.
Vallahi arkadaşlar yaptık. Güzel ya. Aa. Hammer. Hammer bir yere düşmüştü değil mi? Abi Hammer başka yerden spawnlanmış. Mantık güzel. Bakın mutfağa girdik. Girmediğimiz bir yer yok ki. Her yere girdik. Şimdi arkadaşlar onunla neler açılıyordu ki? Abi ne açılıyordu ki? Bir düşüneyim. Look at filan tamam. Üst kata çıkacağız. Oradan birkaç şey alacağız. Bomba bir şey alacağız. Hadi hayırlısı. Bomba olması lazım. Bombiş. Ayıp. Başka bir şey demiyorum. Abi çok ayıpsınız. O kadar ayıpsınız ki. Ah, hayal edemiyorum. Abi. Aa, Iron Disc. Tamam, tamam, okey. What? Tamam. Hammer bye bye sana. Dinamit. Hop ah. Arkadaşlar ben oyunu biliyorum biraz ama geçemedik. Ama olsun, 15 dakika video çekeceğim. Bu video 15 dakikalık olacak mesela. Bir şey diyeyim mi? Bunu harcamamamız lazım. Bunu harcarsak çok büyük belaya gireriz. Söyleyeyim. Zararlı çıkarız ve gebeririz. Tamam mı? Sakın bunu atmamam lazım. Benim şeyi kırıp oradan geçip kafam yandı şu an. Tam hayal ettim. Tamam abi, neredeydi şimdi alt kata inen yer? Bakın burası şey. Bizi mangal yapıyorlar. Aa, red key. Red key. Tamam, şu plank var. Biz de şu an buradan gireceğiz. Ama öncelikle şu plankı atalım. Şunu aç. Niye açıyorum bilmiyorum da. Ben şu bombayı bir patlatayım. Nereden iniyorduk? Sinirlendirmeyin beni ya. Oğlum nereden iniyorduk? Oğlum. Buradan. <laughs> Yok, buradan değil. Hakikat buradan mı?
Tamam, şurada. Dezenfektan. Düştük sandım. 3, 2, 1 patlat. Koş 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 koş, patladı. Evet, patladı. İnelim ve dırırı. Antika eşyalarını bulmamız lazım. Ve bu bizim için ne kadar kötü? Çok kötü. Antika eşyaların daha birini bile bulamadık şu an. Kötü gidiyoruz ama bir yandan da iyi gidiyoruz bence. Mona Lisa'yı alacağız daha. O anahtar vardı ya sarı. İşte onu alıp diamond açacağız. Onu biliyorum. Okey. Tamam. Ha, şurada bir şey var sanırım. What? Tamam. İyi iyi. At şunu. Ha, hayır. Tamam. Güzel. Güzel. Güzel yo. Tamam. Şimdi abim. Saygılı abim. Şimdi nasıl yapacağız oğlum bunu? Nasıl kaçacağız? Daha hiçbirisini alamadık. Gitti. Ah. Tamam, üst katı çıkacağız. Üst kat. Ve biz buraya gitmemişiz. Mutfağa gitmedik. Doğru oğlum. Ben bir tane denemelik bir tane video çekmiştim. <laughs> Aslında ondan sonra sildim o videoyu. Neden? Çünkü denemelik videoydu. Abi yokla hiçbir şey. Hiçbir yerde yok. Hiçbir şey yok burada. Her yere baktım, yok. Bu ne ya? Saklambaç mı oynuyoruz eşyalarla? Elektrik. Elektriği geri getirmedik mi biz? Elektrik kilitli diyor. Abi şu disk. Nereye koyacağım ben bu diski? Iron disk diyor. Demir disk. Buradan da of of. Kod varmış. Kod gireceğiz. Bize bir tane bir şey verecek. Ben kodu aramaya başlayayım hemen. Abi kesin alt kattadır da. Abi. Bismillahirrahmanirrahim. İniyorum.
İn, in. Abi! Hızlı olmak için öyle yaptım ve düştüm. Takıldık. Aa, oha, nerede durmuş bu? La o kadar uçmuş mu? Bahçeye ineceğiz sanırım. Ama ben ilk alt kata inmek istiyorum. Şuradan bir şey bakacağım. Var mı? Aa! Kirli favorite ne ya? Favorite. Bilmiyorum ya. Şimdi kırmızı anahtarla işimiz var. Kırmızı anahtarı alacağım. Aa, ben pratik modda oynadığımda orada bir tane simge çıkıyordu oğlum. Ay yok, simge diyorum. Burada disk oluyordu. O diski bağlayacağız mı? Bir dakika, yok ya. O şişe gibi bir şeydi. Siz şu an dediklerimi pek anlamıyorsunuzdur çünkü. Aa, bakın. Bakın, bu silah parçaları birleşince oldu sana silah. Bu şeyi yapmak için nasıl bir şey yapmamız lazım? Sanırım elektriği keseceğiz. Oğlum. Aa, buradan zıplayacağız mı şimdi biz? Öldük mü? Yok, buradan geçemeyiz. Abi öldük işte. Alın, oyun bitti. Tam bitirirken oyun bitti be. Boom yaptılar. Game over. Abi pratik modda da yenilmezsin. Aa, bu easy miydi? Bir dakika. Aklım gitti, bu ne?